3, 2. Evet, bugün 3, 2, 1. Bugün komedi korku filmlerini yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde top 5 en iyi komedi korku filmlerinden bahsedeceğim ve gördüğünüz gibi kütüphanemin küçük bir bölümünde. Çünkü daha önce de galiba söylemiştim, bu korku komedi konusunda oldukça zor beğeniyorum, seçiciyim. Burada Ercan kardeşim de ben komedi korku sevmiyorum, sulu oluyor ve korku filmlerine saygısızlık gibi oluyor dedi. Tam da bu sebeple ben komedi korku filmlerini pek sevemiyorum, beğenemiyorum. Ancak işte bütün yıllarca izlediğim bütün bu filmler arasında bir avuç korku komedi filmi var sevdiğim. Tabii bunların bazıları, bir kısmı da bu şurada What the Fuck köşesinde de var bazıları. Hatta neden bazıları orada, bazıları orada da diyebiliriz. Daha sonra oraya da bir gidebiliriz. Neyse, o başka bölümde olur da. Şimdi enteresan bir şekilde komedi korku deyince 80'lerden başlıyor. Yani 80'ler öncesi komedi korku konsepti pek yok. Varsa da eminim vardır. Eminim vardır. Varsa da hiç benim dikkatimi çeken, sevdiğim bir komedi korku filmi o manada olmadı. Ama şöyle bir şey var. Korkunun altın çağında bu Universal Monsters canavarları zaman 1930'larda Frankenstein, Dracula, Werewolf falan zamanı Abbott and Costello Meet Frankenstein diye bir korku filmi var. O dönemin en ünlü komedi ikilisi Abbott and Costello. Bu Laurel Hardy gibi bir şey. Laurel Hardy gibi bir ikili. O dönemin en ünlü korku karakterlerinin hikayesiyle iç içe giriyor. Bu filmin bende şöyle bir yeri var. Zaten bakarsanız Universal Studios Comedy Legends Abbott and Costello diye böyle bir şey. Bu işte bizdeki biraz Turist Ömer Uzay Yolunda gibi bir şey aslında. Bu 1930'larda Hollywood'da yapılmış ve bayağı hani Dracula'yı da Bela Lugosi'nin oynadığı, Kurt Adam'ı da Lon Chaney'nin oynadığı, yani efsane karakterlerin tabii kariyerlerinin daha sonraki zamanlarında oynadıkları. Belki de o dönemler izlesem üzüleceğim. Hani bu efsaneleri biz ciddi korku filmlerinde görürken burada Scary Movie gibi. İşte mesela Scary Movie izlediğimde ben açıkçası hiç hoşuma gitmiyor ve üzülüyorum. O yüzden böyle bir şey. Ben de şöyle bir yeri var bu filmin. Ben çocukkenden beri babam hep anlatır. Babam çocukken sinemaya gittiğinde bunu izlemiş bir kere. Hatta babam bana hep bunu Laurel Hardy Canavarlar Evinde diye anlatıyordu. Ama Abbott and Costello, ya orada babamın bir hatası var ya ben yanlış hatırlıyorum. Çünkü iyice araştırdım. Laurel Hardy Canavarlar Evinde gibi bir film yok. O dönemler hatta şöyle oluyormuş. Televizyon öncesi dönem. Pazar günü sinemaya gidiyorsun. Sabahtan giriyorsun. Böyle bir çizgi film bilmem ne falan. Sonra ajans, dünyadan haberler. Haberleri sinemada izliyorsun. Ondan sonra işte birinci matine var. Öğlen matinesi var. Akşamüstü matinesi var falan filan. Yani bütün günü sinemada geçiriyorsun böyle gidip ailece herkes şık şık giyiniyormuş falan filan. Çünkü hani televizyon bile olmadığı zamanlar hani o hem senin haber kanalın hem televizyon yerine geçen her şey o. Düşün yani bütün sinemada geçiriyorsun ve oradaki haberler kim bilir belki de bir ay öncesinin haberleri oraya gelen Amerika'dan. İşte Marilyn Monroe'nun eteğinin kalktığı o ünlü pozu sinemada görmüş mesela babam, hatırlıyor böyle dünyadan ajans, dünyadan haberler kısmında falan. Hiç unutamadığı şeylerden biri diye söyler falan. Böyle bir filmimiz ama bundan sonra neden 1980'lere kadar başka hiçbir korku komedi yok benim kütüphanemde? Çok emin değilim. Hani ben Varsa hiç ilgilenmemişimdir ama sanki yok. Sanki yok. Diyorum ya hani 80'lerde tekrar ikinci bir altın çağ yaşıyor korku sineması. Bence ikinci bir altın çağ yaşadığında tekrar bu korku komediler bir yükselişe geçiyor. Korku komedilerde ilk 5 yapacaksak ben direkt 1 numaradan başlayayım mı? Yoksa 5'ten şeye doğru mu gideyim?
5'ten yapınca karıştırıyorsun hep.
O zaman 1 numaradan başlayayım. Benim için 1 numarada en sevdiğim korku filmi... Ay, öyle yapmayacağım.
Korku komedi.
Öyle yapmayacağım, öyle yapmayacağım. 5'ten başlayacağım. Yenilerden başlayacağım. O yüzden yenilerden başlayacağım. En son izlediğim, burada yıl olarak en gerideki What We Do in the Shadows var. Bu Flight of the Conchords diye bir komedi serisini yapan ikilini böyle bir canavarlarla aynı evde yaşadığı Spinal Tap of Vampire Movies diye çok da güzel ifade edilmiş bir film. Yine de ben bunu ilk beşime koyamayacağım. Çok sevdiğim 5 tane korku komedi var çünkü. Ama bundan bahsederek başlamak istedim. Bir special mention buna vereyim dedim. Bayağı da ünlü de oldu. Gördüğünüz gibi bir sürü her yerden 5 yıldızları çakmış. Gerçekten son senelerin hani bence en böyle komik ve bir yandan da korku ruhunu, biraz yine sulu bir komedi bu. Biraz yine sulu bir komedi ama bence tadında. Hani sulu komedi olacaksa böyle olacak diye. Sen bunu izledin mi?
Ben onu izledim de Türkçesi ne bunun?
Bilmiyorum Türkçesini kardeşim.
Net hatırlıyorum izlediğimi.
Peki 5 numarada 1981'e gideceğim ve Michael Jackson'ın Thriller klibinin de yönetmeni olan John Landis tarafından çekilmiş olan An American Werewolf in London diyeceğim. Bu zamanında böyle kurt adama değişme efektleriyle çığır açmış. İnsanların oha nasıl olabiliyor falan dediği bir film. Ve bunun efektlerini de yapan ünlü usta Rick Baker. Daha sonra Rick Baker'ın da bir sürü ünlü filmi vardır. Şimdi aklıma gelmiyor da. Bu filmde şöyle bir şey. Hafif şapşal bir tarzı var karakterin ama başına gelen olaylar çok sert. Ve de böyle hani komedi gibi gidiyor, komedi gibi gidiyor. Sonra böyle rüyasında böyle Nazi kasklı garip böyle kurt adam gibi bir tipler gelip bunun bütün ailesini, boğazını falan kesiyor <gasps> diye bir anda uyanıyor falan. O sahne özellikle çok ünlüdür. Bir de kurt adama dönüştüğü sahne. Filmin sonunda da Londra'nın sokaklarında bir kurt adam olarak böyle gezer falan filan. Bayağı bomba bir filmdir. Sinefiller kaçırmasın diye 5 numarada An American Werewolf in London diyorum. Ondan sonra 4 numarada enteresan bir İtalyan filmi çekiyorum buradan. 90'ların başından Cemetery Man. Orijinal adıyla Dell'Amore della Morte veya Della Morte dell'Amore miydi? Della Morte dell'Amore ve Michele Soavi diye bir İtalyan yönetmen vardır. Hani Argento, Fulci, Bava, Joe D'Amato, Ruggero Deodato gibi İtalya'nın 70'ler ve 80'ler korku film yönetmenlerinin arasında Michele Soavi'nin de güzel bir yeri vardır. Church diye Asia Argento'nun oynadığı güzel bir filmi vardı. Daha doğrusu Church'ün bazı sahneleri muhteşem, bazı sahneleri rezalet. Bazı sahneleri muhteşem, bazı sahneleri rezalet, öyle giden bir film. Bir de daha önce de yine bahsetmiştim, bir tane Katil Leylekli ve La Seta mı, Sect mi ne, öyle bir film. Bu şöyle bir film. Bu Dylan Dog'un uyarlaması aslında. Resmi olarak ismini tam alamamışlar diye biliyorum. Ama bir Dylan Dog uyarlaması. Karakter de zaten Dylan Dog'a çok benziyor. Ve bir mezarlık bekçisi ama mezardaki öcüleri, gulyabanileri, hayaletleri dışarı çıkmasınlar diye gece tutmakla görevli. Hani mezarlığa birileri girmesin diye değil de mezardakiler dışarı çıkmasın diye bekçilik yapıyor. Ve filmin bir sahnesinde de Sezen Aksu'nun Hadi Bakalım şarkısı çalar. Hadi bakalım kolay gelsin. Neydi o şarkının adı ya? Başka bir adı vardı.
A proposito, tua moglie e la bambina come stanno? Bene? Com'è che si chiamano? Mara e Cinzia, vero? Sai, tante volte mi chiedo perfino se esistono, Franco.
Filmin sonunda da böyle bir kar küresinin içinde falan biter. Çok dokunaklı bir filmdir. Efektleri çok güzeldir. 4 numarada Cemetery Man ve Michel Soavi diyorum. Burada yine bahsetmek istediğim son senelerden beni izlediğimde çok şaşırtan, çok salak bir film olacak herhalde diye düşünerek böyle koyduğum ama Tucker and Dale vs. Evil diye garip de bir ismi var. Sanki Tucker and Dale diye böyle bir seri var da böyle Tucker and Dale vs. Evil diye de bir şey varmış gibi. Şöyle bir şey, iki tane aslında kro. Ne oldu lan?
Bu film çok şey alışılagelmiş kullanılan sahneler var ya, vazgeçilemeyen şeylerle dalga geçen bir film bu.
Evet. Aynen öyle.
Mesela bu filmin başında bu iki adamı çok tekinsiz gösteriyorlar. Korku filmlerinde ne vardır? Tekinsizdir mesela. Bir iki kişi ya da bir grup bir yere gider. İki tane tekinsiz bir adam vardır. Ya benzincide ya da.
Aynen öyle.
Ama <laughs> bunlar çok salak çıkıyor.
Yani evet, burada bir de böyle şey de öyle.
<laughs>
Hani etraftaki esnaf mesnaf onları da katil zannediyorsun. Aslında değiller falan gibi hep bir ters köşelik ters köşelik var ve herkes yanlışlıkla ölüyor devamlı.
Evet.
Herkes devamlı yanlışlıkla öldükçe bu Tucker and Dale o diyor bu ne, yani bunlar böyle kendilerini böyle bir katliamın ortasında buluyorlar. Ama etraflarındaki herkes böyle garip garip tesadüflerle ölmeye devam edince bunlar da hani katil durumuna düşüyorlar. Gerçekten komik bir filmdi. Bayağı eğlenmiştim bununla açıkçası.
Şey sahnesi çok komikti. Bunların en sonunda bir arkadaşları basıyor ya bunların kulübesine.
Evet.
Yanlışlıkla kendi arkadaşını öldürüyor.
Galiba öyle yani zaten herkes yanlışlıkla birbirini öldürdü. Yanlışlıkla gidip ağaç kesme makinesinin içine düşüyor bilmem ne.
Falan. Aynen.
Devamlı böyle saçma sapan şeyler oluyordu.
O kız, sarışın kız çok güzeldi bu arada.
Bu arada mesela Chucky'ler de benim için korku komedi gibi. Yok, ilk Chucky filmi kesinlikle korku komedi değil ama sonraki Chucky'leri de mesela dördüncü filmi çok severim ben. Ve dördüncü film harika bir korku komedidir. Hani ilki ciddi bir korku filmi olarak başlayıp. Bu arada ben ilk Chucky'yi de böyle 20 yaşından sonra falan izledim. Çocukken böyle aradan bir iki sahne izlemiştim ama 20 yaşından sonra izleyince ulan dedim ne kadar iyi filmmiş bu. Child's Play, çocuk oyunu. İlk Chucky filmi bence çok ciddi ve sağlam bir korku filmidir. Böyle bir oyuncak bebekli olmasına rağmen. Sonraki filmlerde yavaş yavaş komediye kayıyor. Ben serinin 3. filmini de severim. Bu 5. filmi galiba serinin bu arada. Serinin 3. filminde böyle bir orduya gidiyor falan. Ordu artık büyümüş yaşı ama orada takip ediyor Chucky bunu falan. Sonra serinin 4. filmi bunların evlendiği, bu Jennifer Tilly'nin seslendirdiği karakter Jennifer Tilly de Jim Carrey'nin Liar Liar filminde mahkemede böyle yalan söyleyen o kötü kalpli anne vardır. Böyle kocaman göğüs dekoltesiyle sinema tarihine geçmiş olan <laughs> bomba Jennifer Tilly. Kendisini Twitter'dan takip ederim. Hayranıyım kendisinin. Bu filmle kariyerinin ikinci büyük dalgasını yakalıyor. Hatta ondan sonra da dizisinde falan da oynuyor. Bayağı şu anda Chucky sagasının ana karakterlerinden biri olmuş durumda. Şeydeki karakterin adını hatırlamıyorum ama neyse, ben onun ikisinin böyle tanıştığı filmi sevmiyorum. Biraz fazla sulu ama ikisinin çocuğu olduğu bu 5. film. Bu filmi çok sevdiğimi hatırlıyorum. Bayağı da komikti. Hatta buradan Wu-Tang'den Redman de oynuyor. Öyle de bir trivia bilgi verelim. Housebound diye bir Avustralya korku filmi var burada. Yine izlediğimde oha demiştim ne güzel falan filan ama çok da bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Sonra burada Bubba Ho-Tep diye bir film vardır. Bahsetmeye değer. Bu Phantasm'ı bilir misin? 80'lerin korku klasiklerinden Phantasm diye bir film vardır. Türkiye'de bunu korku hayranları hariç genel sinefil tayfa hiç bilmiyor. Ama böyle
Öyle bir festival duydum ben Amerika'da.
hayır, o festival, öyle bir festival duymadın. O Fantasy Film Festival yok. Fantasia, işte Fantastic Fest gibi şeyler duymuşsundur sen.
Yok, aynı adıyla.
Phantasm diye bir festival yok. Phantasm diye bir festival yok. Var olduğunu iddia...
Küçük festivaldir.
Phantasm diye festival varsa sana direkt 200 TL hemen veriyorum anında. İşte internetten bakarsın şimdi.
Göstereceğim.
Tamam, okey.
<laughs>
Dur bakayım. Phantasm burada.
Bu görünüyor mu? Evet. Phantasm. Şimdi de bizim konuştuğumuz öyle bir festival yok. 200 lira vereceğim. Telefonu gösterebilir misin kanka?
Evet. İsmi aynı değil abi.
Şey biraz yakına gel.
Bu F ile.
Tamam. Bu da F ile ya. Aynı.
Aynı değil abi, o PH ile abi.
<laughs> F ile F aynı okunuyor İngilizce'de.
Tamam, sana ben yardan 50 lira vereyim.
<laughs>
50 lira vereyim sana, hani sana bir amorti vereyim.
Aynı okunuyor.
Aynısı değil ama tamam hadi. Phantasm bomba bir film. Ama böyle aşırı da saçma da bir film. Gerçekten korku gurmeleri, korku sineması gurmeleri dışında insan izlediklerinde bu ne lan falan diyeceği bir film. Öyle olması da güzel bence. Neyse, Phantasm'ın yönetmeni daha sonra Phantasm 2, 3, 4 bilmem ne falan çekmek dışında bir tane daha film armağan etmiştir korku sinemasına ve bu bayağı korku komedidir. Phantasm'lar gibi değil. Phantasm'lar da yer yer şey olabiliyor da bu filmin de olayı şu. Yaşlı bir Elvis Deliler Hastanesi'nde, yaşlılar için düşkünler eviyle Deliler Hastanesi karışık bir yerde ve şunu iddia ediyor bu adam. Gerçek Elvis'miş bu, tamam mı? Ve yorulmuş artık böyle hayranlardan mayranlardan. Bir tane Elvis taklitçisiyle bir şey yapmışlar, bunu anlaşma yapmışlar. Demişler ki bütün kimliğimizi, her şeyimizi değiştireceğiz. Belli bir süre boyunca sen Elvis olacaksın. Ben de bir Elvis taklitçisi olarak biraz böyle bu kalabalıklardan rahat etmek istiyorum falan filan diyor. Sonra o sırada Elvis yerine geçen Elvis taklitçisi ölüyor. Tamam mı? Ve bütün dünya Elvis öldü zannediyor. Aslında gerçek Elvis benim diye ortaya çıkan, ondan sonra da Deliler Hastanesi'ne kapatılmış gerçek Elvis'in hikayesi. Bunun yan yatağında da ben JFK'yim diyen, JFK'nin ruhu benim içime girdi diyen siyahi Ossie Davis, efsane oyuncu Ossie Davis var. Ve Don Coscarelli'nin yönettiği ve bunların şeyin altında, Deliler Hastanesi'nin altında mumyalar çıkıyor bir yerden sonra. Bubba Ho-Tep. Böyle manyak bir film. Bunu izlediğimde bayağı eğlenmiştim. İlk 5 yapacaksak ben direkt 1 numaradan başlayayım mı? Yoksa 5'ten şeye doğru mu gideyim?
5'ten yapınca karıştırıyorsun hep.
Kardeşim 5 numara American Werewolf in London dedik. 4 numara Cemetery Man dedik, değil mi?
3 daha bir şey demedin.
Evet, 3 daha bir şey demedim. O yüzden 3 numaraya Drag Me to Hell'i seçiyorum kesinlikle. Sam Raimi'nin, yani Evil Dead ve Evil Dead 2 filmlerinin yönetmeninin harika bir korku komedisi. Bence bu, hatta birçok insan buna komedi olduğunu unutuyor bile. O kadar karanlık ve o kadar korkunç bir komedi filmi ki. Hatta işte çok sevdiğim arkadaşım Murat Özsoy vardır. Murat Özsoy'la bir ara böyle bir Türkiye'de geçen bir korku komedi dizisi düşünüyordu o. Ben de senaryo okuyup ona böyle fikir veriyordum falan. Demiştim ki bak gel bunu izle. Çünkü o böyle sulu olsun istemiyorum ama bir yandan da komik olsun istiyorum falan filan derken beraber oturup bunu izlemiştik bir gün ve işte dediğim işte bu, tam yapmak istediğim bu falan filan. Bilmiyorum, hala yapmaya çalışıyor. Umarım yapar. Bu Drag Me to Hell'deki efektler, o yaşlı kadın ağzından böcekler gelirken ki o sahneler falan Hatırlıyorsun değil mi bu filmi?
İzledim ben onu. Arkasına bakıyorum da tam olarak hatırlamaya çalışıyorum.
Oho hocam, sen bu filmi hatırlamıyorsan bu genç yaşında, bak bu genç yaşında daha yeni izlemişsin, birkaç sene olmuş olabilir ancak.
Şu kadını
Müthiş bir film.
ben yaşlı kadından hatırladım. Net afişini de hatırlıyorum ben de.
Ben bunu Sam Raimi'nin Spider-Man'leri, Evil Dead'leri falan, yani orasında çok ayrı bir yeri var. Bu arada Sam Raimi demişken kimse bilmez ama Sam Raimi'nin böyle Coen Brothers tadında A Simple Plan, karların içinde geçen Bill Paxton ve Billy Bob Thornton'un oynadığı çok güzel de bir filmi vardır. Evet. Coen kardeşlerin filmlerini sevenlere ve böyle gizem filmi sevenlere tavsiye ederim. 3 numarada Drag Me to Hell dedik. Son 2 numara, 2 ve 1'e gelmeden önce 2'de Evil Dead diyeceğim. Ama Evil Dead demeden önce Evil Dead 3'ü de çok severim ben. Evil Dead 3 bayağı cıvık, bayağı uçuktur. Ama bu filmin aksiyon sahneleri, buradaki kuklalar, buradaki hayal gücü, özellikle buradaki kuklalar, kukla sahneleri, efektleri müthiştir. Sam Raimi'yi aslında bir efektçi olarak da rüştünü iyice ispat ettiği filmdir. Ama esas Sam Raimi'nin sinema tarihine altın harflerle geçtiği, belki birçok kişi içinde bir numara, sinema tarihine gelmiş geçmiş bir numarası korku komedisi olacak olan Evil Dead 2 Dead by Dawn. Bu sadece DVD şeyinde çıkan bu kapağı. Normalde posteri ve kapağı bambaşkadır. Ama ben bu DVD için özel çıkardıkları Special Edition kapağı da seviyorum. Bu enteresan bir film. Sinema tarihinde şöyle bir yeri var. Yani ilk filmin neredeyse değil yani ilk filmin remake'i. Yani ilk filmin aslında devamı değil. Adı 2 ama Evil Dead'in tekrar çekilmişi ama Evil Dead'in komedi olarak tekrar çekilmişi. Çünkü Evil Dead 1 böyle çok düşük bütçeyle yapılmış bir korku filmi ama yer yer böyle o kadar düşük bütçe ki komik kaçıyor. Adam demiş ki ikinci filmde ben bunun üstüne gideceğim. Ben bunu bir komediye çevireceğim ve efektlerin iyice bokunu çıkartacağım ve bir efekt şöleni, bir yani low budget indie film making şöleni, yani küçük bütçeyle ne kadar manyak bir hissiyat yaratılabildiğinin kanıtları beni böyle 18-19 yaşındayken izlediğimde en sevdiğim ve ben bir B-movie'ci olacağım dedirten filmlerin başında gelir. Evil Dead 2.
Bu iki filmden birinde birincisinin kamera şeyleri çok iyiydi. Hangisi hatırlamıyorum.
Evil Dead 2 işte. Evil Dead 2 böyle daha bütçeli. Evil Dead 1'den sonra biraz daha bütçeli bir şekilde. Çok para kazandıktan Tabii yani bunların hepsi ders olarak verilmeli.
Bazıları ders olarak verilmeli falan diyordu okullarda falan.
Bir numaraya geçmeden önce bir iki tane filmden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Killer Klowns from Outer Space. Tamamen saçma sapan bir film herhalde diye koymuştum. Ondan sonra şaşırdım. Bayağı iyi. Bunun iyi olmasının sebebi muhteşem bir kukla ustasının çektiği bir film bu. Hatta işte yani birçok başka filmde daha bunun efektleri yapan bir adam bu. Aklıma gelen Pee-wee's Great Adventure filmi var. Oradaki bazı sahneleri yapmış bilmem ne. Yani şaşırtıcı derece bu palyaçolar çok garip böyle bir kostüm ve animatronik tekniğiyle yapılmış şeyler. Hatta genelde böyle sulu filmleri pek beğenmeyen babam da bunu bir akşam izlemişti, vermiştim. Sonra döndüğümde sormuştum. Bayağı beğendim, şaşırdım falan demişti. Team America World Police'i falan da yapmış. Oradaki kuklaları yapmış bunun yönetmeni.
The Shido Brothers diye. The Shido. Hatta bir ara bu filmin devamı gelecek diye böyle 2000'lerde böyle bayağı senelerce devamı gelecek geliyor falan, sonra gelmedi bir türlü. Öyle. Sonra biraz burada şeyden bahsetmek istiyorum. Frank Henenlotter diye bir adam var. Bunun Basket Case ve Brain Damage diye iki çok ünlü filmi var. Onu daha what the fuck köşeme koydum. Gerçekten böyle görebileceğiniz en what the fuck filmlerden biri. O köşeyi konuştuğumuzda ondan bahsedelim. Ama onun Frankenhooker filmi, hatta bunu çok severim. Bir tane kopyası orada var. Bir tanesini de buraya koydum. Çünkü korku komedilerin içinde de, kütüphanemdeki korku komedi yerinde de Frank Henenlotter'ı temsil eden bir film olsun istedim. İşte bu tıpkı Frankenstein gibi kendine böyle ölülerin ölü parçalarından bir sevgili yaratmaya çalışan antisosyal bir bilim adamı. Böyle bir yaratıyor, yarattığı kadına da aşık oluyor falan filan. Sonra olaylar tabii bizarre yerlere gidiyor. Frank Henenlotter'da da Fright Fest'te tanışmıştım. Bad Biology diye bir filmi vardı ama maalesef o filmi hiç hissedemedim. Hiç olmadı bende. Tabii suratına karşı bir şey söyleyemedim. Ben eski filmlerinizi çok seviyorum falan filan diye. Adamla yürümüştük böyle sinemadan bir yere kadar beraber yürümüştük. Keşke ona bir film imzalatsaydım. Neyse böyle ve yine bir numaraya gelmeden önce House ve House 2'yu da söylemek istiyorum. Ding dong you're dead diye <laughs> bomba bomba tagline'ıyla. İkinci hikayemiz ilkinden çok daha korkunç diye de garip bir Türkçe tagline var ikide. Bu da böyle gerçekten hani efektleri ve cheesy korku filmlerini çok sevenler için çok sulu değil, böyle tadında. Sen izledin mi bunları?
Şunu izledim de şunu çok hatırlayamadım.
Bir de House 3 de vardır. House 3'te bir gece Cem Özüduru ile beraber oturup izlemiştik. Enteresan bir şekilde Chucky 3 gibi House 3'te böyle bir ordu, army settinginde geçiyor diye hatırlıyorum. Gülmüştük, eğlenmiştik. Aa ne güzelmiş lan aslında falan demiştik. Bu House'ları da şuraya koyayım. Burada böyle bir Street Trash diye bir film var. Troma filmleri tadında. Bunu daha çok garipliği ve o zamanlar böyle ilk izlediğim garip filmlerden biriydi. Şu anda izlesem o kadar da seveceğimi zannetmiyorum. Ama efektleri böyle aşırı böyle ooze, oozy böyle bir şeyler falan böyle öyle bir efektleri olan. Grand Guignol'un artık çok böyle cıvık bir versiyonu bir filmde. O kütüphaneme koymuşum zamanında. Sevmediğim filmleri de atıyorum. Burada şeye gelmeden bir Planet Terror'ı de gösterelim. Hani bu Tarantino ve Rodriguez'in beraber yaptığı Grindhouse projesinin ikinci filmi Planet Terror. Bence bu da çok güzel bir korku komedi filmi. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Son senelerde en sevdiğim. Burada Hatchet enteresan aslında. Hatchet mesela eski, artık yok galiba. Uzunca bir süre Türkiye'nin tek korku filmi sitesi olan korkusitesi.com, sonra korkucu.com oldu. Şimdi artık kapattı galiba. Çok güzel dioramalar yapıyor sevgili Yasin Karakaya. Yasin Karakaya çok severdi bu filmi. Sanki ölmüş gibi oldu. <laughs> Neyse. Bu filmin de olayı old school American horror. It's not a remake, it's not a sequel, it's not based on a Japanese one. Yani remake değil, devam filmi değil, Japon uyarlaması değil, old school Amerikan korku filmi diye de böyle bir milliyetçi bir yaklaşımla yaklaşmışlar. Ama ben bu filmdeki böyle genel tavrı çok sulu. Bu filmde şey oynuyor işte, Candyman'de oynayan, Şeker Adam'da oynayan Tony Todd, Freddy Krueger oynayan Robert Englund, Jason'ı oynayan Kane Hodder. Hepsi bu filmde oynuyorlar. Bu böyle korku sinemasına, 80'lerin korku sinemasına bir aşk mektubu gibi bir film. Ama bu korku komedi olarak lanse edilmese de bence bir korku komediydi. Çok böyle fazla komediye kaçıyordu olaylar. Sınırda, hani cıvıklık sınırında kütüphaneme eklediğim. O kadar çok hayranı mıyım değilim ama bunun da yönetmeniyle beraber Fright Fest'te beraberdik. Bayağı sohbet etmiştik falan. Bir sene sonra Fantastic Fest'te karşılaşmıştık Amerika'da. Tanımıştı beni. Aa ne haber falan demişti. <laughs> Böyle bir Ufak bir anı ve bu filmde oynayan Kane Hodder, Jason'ları oynayan Kane Hodder bana böyle imza vermişti. Ben de o imzaları Yasin Karakaya arkadaşıma getirmiştim. İmzalı Fright Fest kitapçıkları hala Yasin'de duruyorlar. Ve bir numara, burada tabii Shaun of the Dead'den bahsetmedim diye çok üzülenler olacak. Ama arkadaşlar, Shaun of the Dead birisi bana hediye ederse buraya koyarım. Tamam mı? Shaun of the Dead'i birisi bana yani böyle elime düşse koyardım ama ben hiçbir zaman gidip şu Shaun of the Dead'i alayım da demedim. Çünkü benim için fazla komedi, çok sketch gibiydi. Yani böyle sketch sketch komedi değildi. Böyle hikaye örgüsü falan güzeldi ama yani karakterler böyle o tehdit altında gibi hissetmediği korku filmleri çok sevmiyorum ben. Yani şu Street Trash oraya koymuşsun da Shaun of the Dead'i mi koymayacaksın diyebilirsiniz. Haklısınız. Shaun of the Dead bir de çok fazla seviliyor diye herkes en iyi korku komedi filmi diyor da diye biraz ona kıskanıp sevmiyor olabilirim. Çünkü en iyi korku komedi filmi kesinlikle ve kesinlikle daha sonraki yıllarda Lord of the Rings'i yönetecek olan Peter Jackson'ın Brain Dead filmi. Bu çok rezalet. Hatta hatırlıyor musunuz? Zombi filmlerinden bahsederken bu rezalet bir kapak diyordum işte. Orijinal kapağı budur aslında diye anlatıyordum zombi filmlerinde. Eğer diyordum birisi bana bunun orijinal kapaklısını veya daha güzel kapaklısını hediye ederse bunu oraya koyacağım, onu oraya koyacağım diyordum. Hatırlıyor musunuz bunu? O oldu işte. O oldu. Almanya'dan bir takipçim bu benim programı izledikten sonra, zombi bölümünü izledikten sonra Burhan Mutlugöz bana şöyle harika bir Brain Dead Blu-ray'i hediye etti. Daha yeni geldi bu pakette bu arada. Bu da bu arada bir Almanya'dan geldi ama İspanyol DVD, İspanyol versiyonu. Hem de Blu-ray hem de birinci bölgede de oynuyor. Uf, bunu koyup izleriz aslında ya. Bakar mısın ya? Sen bunu tabii ki izledin değil mi? Ya bu böyle 19-20 yaşlarında yani devamlı yeni birilerini çağırıp bunu koyup bir şeyler içip falan filan bunu izliyorduk. Aşırı eğleniyorduk. Yani 10-15 kere izlemişimdir herhalde diye. Yani 9-10 kere izlemişimdir kesin. Brain Dead, Peter Jackson'ın bu zombi filmlerimin yanında burada. Çünkü zombi filmimizin içinde Brain Dead olmadan olmaz diye söylemiştik. Ve korku komedilerin içinde de bir numarada bu eski, yani bunun da bende manevi bir değeri var. Çünkü o dönemler başka kapağı yoktu Brain Dead'in. Bu da nereden bakarsanız yani 22 yıl. 22 yıldır bende bu. 2002'de aldım bunu. 22 yıldır kütüphanemde. Brain Dead'i de şöyle koyalım buraya. Bir numarada da Brain Dead diyoruz. Şurada mıydı, orada mıydı? Neyse bakarız sonra. Bu arada Brain Dead'in yönetmeni Peter Jackson'ın Brain Dead'den önce çektiği Bad Taste de çok enteresan bir filmdir. Bu da aslında Peter Jackson'ın olmasa herhangi bir tanınmamış bir yönetmen, daha sonra başka şeyler yapmamış bir yönetmenin filmi olarak böyle saklı gizli kalsa direkt what the fuck köşesine koyardım bunu. Bu yani Brain Dead'den bile düşük bütçeli bir film. Sadece hafta sonları buluşarak falan çekmişler. Böyle uzaylılar falan var ama yani bu bayağı şey, bayağı çok ilkel bir sinema ama yani ilkel değil mi? Çok düşük bütçe ama bayağı manyak bir film. Bayağı eğlendiğimi hatırlıyorum ama bir kereden fazla izlemedim mesela bunu. Bu arada Peter Jackson'ın Meet the Feebles diye bir filmi de vardır. Meet the Feebles da şey gibi, Muppet Show gibi bir şey ama bir yerden sonra hepsi birbirini öldürmeye başlıyor. Deli gibi kuklalarla yapılmış. Yani bu üç filmde hani öyle bir emek var ki bu üç filmde.
Yani çok fiziksel bir sinema var. Bayağı böyle çok genius, Susam Sokağı gibi bir <laughs> sinematografi bu. Kuklalarla falan filan. Bu korku komedi köşesini bitirmeden önce de kült film deyince akla ilk gelen, son senelerde özellikle Türkiye'de hiç adı pek duyulmayan ama yurt dışına gittiğim festivallerde illa bir yerde her daim adı geçen, insanların dövmesini yaptırdığı aşırı ünlü The Rocky Horror Picture Show. Birçok arkadaşımın en sevdiği müzikal dediği bu film. Tim Curry'nin efsaneleştiği, Tim Curry'yi de Home Alone 2'deki, Evde Tek Başına 2'deki otel resepsiyon görevlisi olarak da çok iyi bileceksiniz. Bir sürü başka efsane rolünün yanında. Aa bir dakika, bu filmde Susan Sarandon da var. Doğru. Susan Sarandon da var. Yani bunu da böyle B-movie ne demektir diye ilk böyle girdiğimde o topa o yaşlarda 19-20 yaşlarında böyle her yerde bunun adı geçiyordu. Bir kere izledim okey ama bunu böyle beraber izleyecek ve beraber kutlayacak arkadaşlar lazım. Bir de sanırım hep böyle yaşı benden bir tık daha büyük, yani bir üst jenerasyona çok hitap eden bir film bu. Ben o kadar da connect ettim diyemeyeceğim ama belki bir kere daha izlesem daha çok severim. En son izleyeli de 25 sene falan olmuş neredeyse. Yok 20, 23, 24 sene olmuş. Ama Rocky Horror Picture Show olmadan da bir komedi korku bölümü olmaz. Bir komedi korku rafı olmaz diyorum ve haftaya What the Fuck filmler köşesinde buluşmak üzere diyorum. Bak bu sefer de öyle bir şey yapalım. Hani haftaya vereceğimiz bölümün reklamıyla bitirelim. What the Fuck filmleri konuşacağız biraz. Kütüphanemdeki en manyak, en akıllara zarar 5 filmle beraber olacağız. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.